Ne yapıyorsun Umut Ferhat?
Lego oynayacağım şimdi.
Lego mu oynayacaksın? Lego ne demek ya? Bakalım. Oo, bunlar mı Lego?
Evet.
Bunlar farklı farklı parçalardan mı oluşuyor acaba böyle?
Şimdi arabaları koyacağım.
Nereye koyacaksın? Ha, bu ne? Bu ne?
Tır.
Tır mı? Bakalım bir. Hot Wheels mi? Evet, Hot Wheels yazıyor üzerinde.
Evet.
Çok iyi. Kaç araba alıyor ki bu?
İki ya da bir.
Bir ya da iki. Çok iyi bir tıra benziyor ya gerçekten.
Ama bu bunu bir alıyor.
Bakayım. O daha mı uzun?
Evet.
He, o da çok güzel bir araba. Kaç numara o? seksen sekiz.
Yo, seksen sekiz değil.
Kaç? seksen sekiz yazıyorsun.
yetmiş altı.
Nerede yetmiş altı yazıyor? Göster. Ha, ama bak burada yanında da bu tarafa göz, bak bu tarafına bak. Benden tarafına bak. Bak seksen sekiz yazıyor, gördün mü? Ha.
E baba, bu yazılar farklı.
Hmm, olabilir. Neyse. Bir taşı bakalım. Taşıyıcıyı götür. Tır mı o, taşıyıcı mı? Biraz taşıyıcıya benziyor değil mi?
Şimdi arabayı tamir edeceğiz.
Tamirciye mi götürüyorsun?
Bu tamir eşyaları.
Ha, çekici demek ki o. Yolda kalan araçları alıyor, götürüyor ya da tamir ediyor olduğu yerde.
Şu an önce park etsin arabasını bir.
Ne yapıyor? Aa, o ne? Anahtara benziyor. Nereye götürüyorsun?
Sakın kapatma.
Yok, ben seni çekiyorum. Niye kapatayım? Evet. Ne yapıyorsun? Geri geri mi park ettin?
Şöyle park ettim.
Çok iyi. Yola tam denk getirdin öyle mi? Polis arabası ne yapıyor? Ona eşlik mi ediyor? Yoldan gelen araçlar çarpmasın diye onu kontrol mü ediyor? Kaza olmasın diye. Hı? Evet. Güzel. Emniyeti de aldığına göre şu an bakımını, tamirini yapabilirsin. Hadi bakalım. Polis arabasını nereye gönderdin? Öne mi gönderdin? Tamam. Onlar...
Hmm.
Ha, o yarış mı yapıyor?
Hmm.
Şu an başka bir oyuna mı geçsin acaba? Evet, şu tırını tanıt da hadi kapatalım artık. Güzelmiş, ben de beğendim.
Şimdi arabayı tamir edeceğim.
Hadi bir tamir et de görelim nasıl tamir ediyorsun. Tamir malzemeleri neler? Nerede?
Burada.
Aa, içinde de bir şeyler var. Onları da bir göster. Onlar neymiş?
Çekiç.
Önce şunu bir dökelim.
Hmm, dorseyi çıkarttın. Kasası çıktı. İçinde de bir şeyler mi var? Aa, neler var? Bir göster onları. Bir şu kenara koy da bir bakabilir miyim onlara? Hepsini yan yana bir koy, bir görmek istiyorum.
Dur bir.
Bak burada da var. Bak bak neler var. Oo, levye var.
Levye hangisi?
İngiliz anahtarı var. Şu uzun olan. Yok yok burada bak burada. Bu köşesindeki. Ana yok bana yakın olan. Ha o evet o levye. Çok iyi değil mi?
Şimdi arabanın önce tekerini yapalım.
Bakayım ya. Hani ne yapıyorsun?
Önce bunu takayım.
Oo, çeviriyorsun. Çok iyi be. Güzel. Harekete bak. Sıkıştırıyorsun ha. Bir bakalım bir. Şöyle bir göster bize. Hmm, tamam.
Yaptım.
Başka?
Şimdi önce tornavidayla şunu iyice de bir sıkayım.
Hı hı hı. Çok iyi.
V. Artık bunları koyalım.
Çok güzel. Ne dersin? Kapatayım mı artık? Yeterli mi?
Şimdi şimdi de bunu taşıyacağız.
Tamam bir de bunu taşı bakalım. Bir de o bu da araba da çok güzel bir arabaya benziyor. Yarış arabası mı bu?
Evet.
Takabildin mi?
Evet.
Bakalım. Hı hı.
Hadi bir.
Kapaklı onlar. Düşmesin diye mi acaba?
Evet.
Hmm, nereye götürüyorsun şu an?
Biraz araba dolaşacak.
Hı hı. Yeterli mi acaba sence bu?
Ama biraz e, arabayı da çek, sonra gelince kapatır.
Tamam.
Hmm. Öf.
Ah koptu. <laughs> Çok güzel. Tam takamamışım bence. Yardımcı olmamı ister misin? Tamam çok bastırma oldu bence. Ne yapıyorsun? Nerelerden gidip geçiyorsun? Tamam mısın? Ben kapatayım artık. Olur mu? Hadi.
Arabayı park edelim. Hmm.
Hadi el salla kapatayım.